Efendim gece görüşü devam ediyor. Şimdi Washington'a e, da döneceğiz. Çünkü Yunus Paksoy da bizimle birlikte olacak. İyi akşamlar Yunus, hoş geldin gece görüşüne öncelikle. Şimdi e, bütün dünyanın gözü bir yandan da e, sizde.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantı halinde herhalde, değil mi? E, şimdi merak ettiğimiz konu şu.
Şu an değil.
Yeni ateşkes tasarısı oylanacak. Toplantı halinde değil mi?
Şöyle bir iki üç saat önce e, toplandılar. Herkes konuşmasını yaptı. Konuşmalar yapıldıktan sonra informal, yani resmi olmayan müzakereler için görüşmeye ara verildi. İşte öğle yemeğine gittiler. Daha sonra e, şu an hala oylamanın ne zaman yapılacağına dair çeşitli bilgiler, spekülasyonlar var. E, bazı bilgiler saat beşte diyor, şu an saat üçe geliyor. E, Doğu, Doğu yakasında A B D'nin, yani iki saat içinde bir oylama olabilir. Ancak e, biraz önce Beyaz Saray şöyle söyledi, yani hemen bir on beş yirmi dakika önce, hala e, taslak metninin şekli üzerinde konuşuyoruz, görüşüyoruz dedi. Yani belki bugün oylama yapmayabilirler bile. Çünkü Arap ülkelerinin amacı şu noktada A B D'ye bazı tavizler vererek e, taslak metin üzerinden A B D'nin ya evet vermesini sağlamak ya da çekimser kalmasını sağlamak. Ö- mesela bir örnek vereyim buna, ne olabilir? Bütün düşmanlıkların sona erdirilmesi kelimesi yerine durdurulması kelimesi e, gündeme geliyor. Çünkü bir şey durdurulduğunda tekrar devam ettirilebilir. Ancak sona erdirilmesi demek bir ateşkes anlamına geliyor. Yani çok küçük diplomatik e, detaylar üzerinde tartışıyorlar A B D'yi en azından çekimser hale getirebilmek için.
Peki çekimser hale gelirse ne olur? Şimdi e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oylamasında ateşkese destek veren ülkelerin sayısı yüz yirmi birden yüz elli üçe çıkmıştı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yaptığı açıklamada şimdi bu yüz elli üç kabul oyuyla bizim açımızdan olumlu yaklaşım daha da artacaktır ve İsrail-Filistin süreci çok daha farklı gelişecektir. Ben mesela Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde İsrail'e yardımla ilgili kararın reddedilmesini de önemli buluyorum dedi. Şimdi e, eğer Amerika çekimser kalırsa ne demek olacak?
Şu demek olur, e, şunu da söyleyelim. Şimdi on beş e, ülke var o Güvenlik Konseyi'nin masasının etrafında. dokuz üye ülke evet verirse ve beş daimi ülkeden biri veto etmezse tasarı geçmiş oluyor ve bağlayıcı. A B D'yi en azından çekimser kaldırabilirse e, Arap ülkeleri, ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, taslak metni bu, burada bir tasarı çıkmış olacak. Ama şimdi şunu da sorgulayabiliriz. Ateşkes yerine, yani düşmanlıkların sona erdirilmesi yerine o taslak metninde duraklatılması denirse bunun ne kadar bir anlamı olur? Yani ne kadar bunu anlam yükleyebiliriz? Sebebi de şu. E zaten A B D'nin daha önce e, sponsor olduğu, yapılmasını istediği bir durdurma yaşadık. Bir duraklama, mola, insani ara, bir sürü isim verdiler ona. Onu zaten yaşadık. Yani bugün B M G K'da eğer A B D çatışmaların bitirilmesi metni haricinde bir şeye çekimser kalırsa aslında çok da hani flash bir haber olmayacak.
Hı.
Sadece İsrail üzerine bir baskı uygulanmış olacak. Hani insani ara yap en azından diye. Onu da bugün mesela hem Beyaz Saray hem Dışişleri söyledi. Bakın, Dışişleri Bakanlığı sözcüsü dedi ki eğer Hamas rehineleri yeniden serbest bırakmaya başlarsa eminim ki insani bir duraklama, hatta belki de daha uzun bir insani duraklama elde edebiliriz. Beyaz Saray Sözcüsü Kirby ne dedi? Biz şu anda kalıcı bir ateşkesi desteklemiyoruz. Bu sadece Hamas'ın yedi Ekim'de yaptığını meşru kılacaktır. Onları Gazze'de iktidarda bırakacaktır ki bu bizim ve İsrailli dostlarımız için kabul edilemez dedi. Ancak dedi hani biz daha küçük, daha yerelleştirilmiş, daha hedefe odaklı insani duraklamaları destekliyoruz diyor. Yani eğer B M G K metni gerçekten de cessation of hostilities değil ama suspension of hostilities, yani duraklatılması olarak değiştirilirse ve bu zaten A B D'nin her gün söylediği bir noktaya gelecek. Hani çok da bir şey değişmiş olmayacak.
Şimdi seni biraz bekleteceğim. Ee, senin için sakıncası yoksa. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin durumunu e, anlattı bize Yunus. E, bu konuda yorum yapmak isteyen, olması gereken ya da bunun ne anlama geleceğini söylemek isteyen var mı? Çünkü diğer başlıkları bir sonraki turda konuşacağım.
Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler'in yaptırım kararı alan, değil mi? İki organından biri diye hatırlıyorum.
Hı. Evet.
Aslında en önemli organı. Daha önce aldıkları kararlar da aslında hiçbir yaptırımı olmayan kararlardı. Burada geçen hafta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın galiba Bakü'de yaptığı açıklama aslında onu hatırlamak lazım. Ne demişti? Amerika Birleşik Devletleri şu anda Gazze'de ateşkesin önünde duran tek faktör demişti, değil mi?
Evet.
Bu şu anlama geliyor. Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi var, değil mi?
Hı hı.
Yani bu beş daimi üyeden dördü de Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa da artık Gazze'de ateşkes istiyor. Bir tek Amerika Birleşik Devletleri şu anda bu noktada değil olarak okudum ben bunu. Aslında Sayın Fidan'ın açıklaması biraz oraya geliyor. E bugün gelinen noktada şimdi bu ateşkes e, oylaması şu an Yunus yok dedi. Bugün olacak mı? E, o da henüz belli değil.
Ya bir ara vermişler. O aranın evet, ne arası olduğu da belli değil.
Belki sabaha karşı olacak, bilmiyoruz.
Evet.
E, ama şöyle, yani Güvenlik Konseyi'nden böyle bir karar çıkması için, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden böyle bir karar çıkması için dünyanın neredeyse tamamı, A B D hariç ve İsrail hariç, e, İngiltere ve Fransa'da dahil mutabık kalmışsa, ki öyle görünüyor, İnşallah artık bu işin en azından bu fazın sonuna gelmemize yakın olduğunu düşünüyorum ben.
Türkiye'de gün dönebilir, evet.
Ki bugün işte İsrail sözde güvenlik kabinesinden gelen haberler, artık o köşeye sıkışmışlık itirafının bizzat İsrail Cumhurbaşkanı'nın ağzından geliyor olması, Yunus belki bahsedecektir, Amerika'da bazı anketlerden bahsediliyor ki burada Amerikan gençliği dahil onların da artık Yahudiliği bir tehlike olarak görmeye başlamaları.
Gelmesi. Geleceğiz onlara, geleceğiz.
Yani Yahudiler İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren üzerlerine giydikleri, üzerlerine giydirilen mağduriyet zırhı, Yahudilerin üzerindeki o zırh delik deşik oldu Hande. Hı hı. Delik deşik oldu. Bunu kolay kolay bence tolere edemeyecekler. İnşallah Amerika Birleşik Devletleri de en azından o Güvenlik Konseyi'nden böyle bir kararın çıkmasına herhalde şu aşamada olmasa da yakın bir dönemde ben ikna olacağını düşünüyorum.
Amerika Birleşik Devletleri ikna olacak mı? Ee, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bu kararın çıkamaması dünya adına bir utanç mıdır değil midir, ne düşünüyorsunuz?
E, rezilliktir, rezilliktir.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri aslında bu ateşkes falan istediği falan yok. E, diyor ya e, bu kadar açık açık yapılmaz canım bu diyor, İsrail'in saldırılarını biraz gizleyin diyor.
Şu haritamızı en son varsa getirelim mi bir ekrana?
Biraz gizleyelim diyor, örtelim diyor.
Kim ne oy verdi?
Yani örtelim diyor. Bence bence Amerika e, burada bile e, İsrail'in bu saldırılarını biraz daha yavaşlatarak devam etmesinden yana aslında. Dolayısıyla deminden de söylediğim gibi hedef Amerika'dır. Yani burada Amerika istese zaten İsrail'in saldırılarını durdurur. Adam diyor ki İsrail saldırmıyor diyor. İsrail kendisini koruyor diyor. Yani şimdi bu soru şu. Kimden İsrail kendisini koruyor? Yani Filistinliler İsrail topraklarında mı? Oraya mı saldırıyorlar şimdi? Böyle bir şey yok. Şimdi İsrail kendisini koruyor. İsrail'in kendisini koruma hakkı bu şeyde metinde yok diyen bir anlayış şu anda e, ateşkese e, razı olmaz. Zaten olmayacağını e, arkadaşımız da söyledi. Yani Amerika'nın bütün amacı İsrail'in saldırılarını biraz daha yumuşatmasını istiyor. Çünkü hem kendi ülkesinin içinde hem de İsrail'de bu savaş karşıtı hareketler güçlendi. Ben şunu inanırım.
E, bir olayı belirleyen bir iç dinamikler vardır, bir dış dinamikler vardır. <coughs> Dış dinamikler ne kadar etkili olursa olsun iç dinamikler olmadan olayın e, belirlenemez. Belirleyici olan iç dinamiklerdir. Şimdi burada da hem İsrail halkının hem Amerikan halkının savaş karşıtı, yani bu saldırıları, bu protestolara karşı çıkmaları bence işte Amerika'yı biraz daha e, makyajlattırmaya çalışıyor bu saldırılara, ama saldırıların devamından yana, yani Amerika devam edin diyor öldürmeye ama yavaş yavaş öldürün diyor.
Peki.
Yani birden öldürmeyin diyor.
Peki.